Kolay gelsin, hayırlı işler.
AK Parti'nin Zeytinburnu'ndaki yeni dönem belediye başkan adayı Murat Aydın seçim çalışmalarına sevgi yürüyüşüyle start verdi. Beş Telsiz Mahallesi'nden başlayan yürüyüşte Aydın, Zeytinburnu halkından dualarını ve desteklerini eksik etmemesini istedi.
Senden dua bekliyorum. Başkan amcanın hakkında ne hayırlısı onu nasip et ya Rabbi.
AK Parti İlçe Başkanı Bahattin Ünver ve ilçe teşkilatının da yer aldığı sevgi konvoyuna vatandaşlar yoğun ilgi ve sevgi gösterdi. Memnun musunuz belediyeden?
Memnunum. Memnunum. Ama bir şikayetim var. Gecelerimizi gündüz yaptı başkan. Yani sekiz saat uyuyacağına altı saat uyuyoruz. Pırıl pırıl her taraf aydınlık. Gece olduğunu anlamıyoruz.
Gereken her şeyi yapmaya çalışıyorlar ve yapıyorlar. Buna inanıyoruz yani.
Başkanımızı en başından beridir destekliyoruz. Keşke böyle üç dönem beş dönem olmasa da hep olsa diyoruz.
Nasıl geçiyor seçim çalışmaları İbo'cum?
İyi iyi.
Neler yapıyorsunuz?
Ben ee, çiçek.
Çiçek dağıtıyoruz.
Evet.
Başkanı destekliyor musun?
Evet.
Yaptıklarının yapacaklarının garantisi olduğunu belirten Ünver, belediyecilik konusunda deneyimli olduklarını söyledi.
Biz zaten bu işte benimliyiz, deneyimliyiz. İnsanlar şunu görüyor. Yaptığınızı görüp gelecekte yapacağınızı insanlar tahmin edebiliyor. Biz hayal üretmiyoruz. Atıp tutmuyoruz. Şunu yapacağız, bunu yapacağız demiyoruz. Bizim yaptıklarımız belli. Biz inanıyoruz ki Zeytinburnu'nu yeniden modern bir hale, daha da modern hale getireceğiz. Herkesin ben keşke Zeytinburnu'nda otura, oturayım, oturabilseydim diyebileceği bir ortam hazırlayacağız inşallah belediye başkanımızla beraber. Ben sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah Zeytinburnu halkının teveccühüyle yeniden bayrağımızı göklere dikeceğiz inşallah.
Zeytinburnu'nun artık bir marka haline geldiğini kaydeden Başkan Murat Aydın ise yakaladıkları başarının yeni dönemde de devam edebilmesi için Zeytinburnu'lulardan destek istedi.
Birçok şeyler yaptık, birlikte yaptık, birlikte başardık ve artık Zeytinburnu, Zeytinburnu hemşehrilerimiz ve Zeytinburnu dışında yaşayan insanlar ifade ediyorlar, söylüyorlar. Artık Zeytinburnu bir marka diyorlar. Evet, Zeytinburnu artık bir marka ama daha yeni ufuklara birlikte, daha büyük projelerle, daha güzel projelerle yürümek istiyoruz. Bu anlamda hemşehrilerimizin desteğini, duasını bekliyoruz. Ee, Türkiye'de belediyecilik denince akla Zeytinburnu gelsin. Türkiye'de birliktelik denince akla Zeytinburnu halkı gelsin diye arzu ediyoruz. Ve ben yediden yetmişe, en küçüğünden en büyüğüne hemşehrilerimin dualarını bekliyorum.